Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nın 2026 güncel çözümleriyle karşınızdayız. Burada arkadaşlar tabii ki kitapta birkaç ufak değişiklik olmuş. Onları da yazarlarından temin ettik. Acil Yayınları yazarlarından Yunus Karakuş'a da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Asal sayılar bölümüyle karşınızda olacağız. Burada asal sayılarla ilgili iki tane testimiz var. Bu iki testte de toplam 12'şer soru bulunmakta. Hemen asal sayılarla ilgili ilk sorumuza başlayalım. AA iki basamaklı bir asal sayı olduğuna göre A kaçtır demiş. Değerli arkadaşlar, burada biliyorsunuz ki zaten sanki 11 direkt uyuyor gibi gözüküyor. Hani 22 ve çiftler hiçbirini alamaz zaten. Çiftlerin hiçbiri asal olmaz. 22, 44, 66, 88 gibi. 77 11'e bölünebiliyor. Diğerleri de hepsi 11'in katları fark ettiyseniz 55, 44, 33. 11 de 11'in katı ama asal sayı olabilecek tek bir seçenek var. O da 11 olduğunu söylemiş olalım. Geçelim 2'ye. Aşağıda verilen asal sayı makinesi şu şekilde çalışmaktadır. Makineye atılan pozitif tam sayı kendisinden büyük olan asal sayılardan en küçük sayıya dönüşüyor. Bu kısma kadar biraz sıkıntınız olabilir. Ama örnek size çok net bir şekilde daha net anlatım verir. 8 sayısı makine dışına 11 olarak çıkıyor. Kendisinden büyük olan, bakın atıyorsun, kendisinden büyük olan asal sayılardan en küçük. 8'den sonra kimler var? 11 var, 13 var, 17 var, 19 var. En küçük kim? 11. Buna göre makineye 90 sayısı atılırsa makineden çıkacak sayı kaç olur demiş değerli arkadaşlar. Burada 95 olmaz zaten. Çünkü 95 asal değil. 91 bölünüyor. 89 zaten daha küçük, mümkün değil. 93 de rakamları toplamı 12 bölünmez. 97 asal. Zaten 90 ile 100 arasında herhalde bir tek 97 var asal bildiğimiz kadarıyla. 93 asalmış gibi gözükebilir. 91 13 ile 7'nin çarpımı unutma. Bunlar akılda, yani 91 sayısını unutmamayı gayret et. 52, 91, 65 gibi sayılar önemli sayılar. Geçelim 3'e. A, B, C ve D birbirinden farklı asal rakamlar olmak üzere demiş. Birbirinden farklı asal rakam olacak arkadaşlar. A artı B ile C artı D'nin çarpımının parantez içlerinde görüyorsunuz. En küçük değeri kaçtır demiş bize. Şimdi asal rakamlarım neler var? 2, 3, 5 ve ne var burada? 7 var. 2, 3, 5 ve 7 varsa ne yapacağız? Burada iki sayının çarpımlarının küçük olması için birbirinden uzak olmaları mantığını kullanacağız. O yüzden bir tarafta 2, 3 alacağım, bir tarafta da 5, 7'yi almayı düşündüm. Buradan ne gelmiş olacak? 5 ile 12'nin çarpımı 60 gelecek. Zaten o zaman otomatikman bunlar gitti. Benim 48'e ulaşabilme şansım var mı diye bakıyorum.
Burada zaten dikkat ederseniz biri çift gelecek muhakkak. Biri de tek gelmek zorunda. 48 bir tek bir çiftle bir tekin çarpımı olamıyor. O yüzden de ya iki tek gelecek ya iki çift. Yani biri çift biri tek geleceğinden dolayı 48'in içinde hiçbir tek sayı çarpanı yok. O yüzden burada muhakkak bir tek çarpan olmak zorunda. Cevap da B. Başka ne seçebilirdim? Mesela 7 ile 10. Mesela 9 ile 8 gibi. Gittikçe sayılar ne olacaktı? Büyüyecekti. Mesela 8'e 9 gibi. Fark etmiyor. Gittikçe sayılar büyüyecekti. Çarpanların arasındaki uzaklık ne kadar fazla olursa çarpım o kadar küçülecektir diyoruz. Mantık olarak bunu söyleyebiliriz. Geçelim 4'e. Fahriye 1'den 25'e kadar olan sayma sayılarını her karta bir sayı gelecek şekilde kartlara yazıyor. Sonra bu kartlardan üzerinde asal sayı yazanlar ile yazmayanları birbirinden ayırıyor. Üzerinde asal sayı bulunan kartları kardeşine veriyor. Buna göre son durumda Fahriye'nin kartlarının sayısı kardeşine verdiği kartların sayısından kaç fazladır demiş. Şimdi her karta bir sayı gelecek şekilde yazıyor. Asal sayı yazanlarla yazmayanları birbirine ayırıyor. Asal sayı bulunanları kardeşine veriyor. O zaman asal sayı bulunanları bir bakalım. Kardeşinin aldıkları. Kardeşi ne alacak arkadaşlar burada kardeşi? Asal sayı 2 alacak, 3 alacak, 5, 7, 11, 13, ondan sonra 17, 19 ve 23. O zaman kendisi yani Fahriye ne almış olacak? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman 25'ten 9'u çıkarttığımızda 16. Fahriye 16, burası 9 aldı. Fahriye'nin kartlarının sayısı kardeşine verdiği kartlardan ne kadar fazladır diye sormuş. 16'dan 9 çıkarttığımızda 7. Doğru cevabında B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Yani burada senin 25'e kadar olan asal sayıları bilmen gerekiyor. Başka bir soru değil. Gel bakalım 5. İki basamaklı ve rakamları asal rakamlardan oluşan demiş. Önemli. En büyük asal sayı kaçtır? Seçeneklere baktığımda mesela asal rakam 91 ve 97 direkt eleyebilirim. Çünkü 9 bir asal sayı değil. Asal rakamlarımız 2, 3, 5 ve 7. 23 asal sayı, 37 asal sayı, 73 de asal sayı. En büyük asal sayı kaçmış arkadaşlar burada? C seçeneği zaten 75 asal olmuyor. O yüzden 73 olacak. 77 de rakamın kendisiyle aynı olan bir tek 11 var herhalde asal. Diğerlerinin hiçbiri asal olmadığını da biraz önceki sorudan söylemiştik. İlk sorudan. Gelsin 6. İki basamaklı AB sayısı asal sayı iken BA sayısı da asal sayı ise AB sayısına simetrik asal sayı denir. 1x iki basamaklı sayısı simetrik asal sayı olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi bu asal olacak. Kim var? 11 var, 13 var, 17 var. Tamam diyorsun o zaman. Tersleri gene 11. Tersi 31, tersi 71. Asal mı? Asal mı? Asal. Üçü de asal. X burada kim oldu bakın? 1, 3, 7 oldu. 3 tane farklı değer olduğunu da söylemiş olacağız. Gel bakalım 7.
M ile N aralarında asal sayılardır demiş. Aralarında asal sayı ne demekti? Ortak bölenlere sadece 1 olan iki doğal sayıya aralarında asal sayılar deniyordu. Aralarında asal sayı olmaları için sayıların asal olma zorunluluğu yoktu. Burada verdiğim örneklerden bir tanesi 4 ile 9'dur. Ne 4 ne 9 asal sayı olmamasına rağmen 4'ün ve 9'un sadece ortak böleni 1'dir. 4 ile 9 aralarında asaldır. M ile N'nin çarpımı 24 olduğuna göre M ile N toplamının en küçük değeri kaçtır? Şimdi 24 nereden gelebilir? 1 ile 24'ten, 2 ile 12'den, 3 ile 8'den, 4 ile 6'dan. Tabii ki ben burada biliyorum ki burada 1 ile 24 uygun, 2 ile 12 aralarında asal değil, ortak bölen 2 var. 4 ile 6 aralarında asal değil, ortak bölen 2 var. Burada 3 ile 8 de uygun arkadaşlar. O yüzden burada MN toplamına baktığımızda 1 artı 24'ten ya 25 gelecek ya da diğerine baktığımızda 3 ile 8'in toplamından da 11 gelecek. Benden ne istemiş? En küçük değerini istemiş. O da cevabın B seçeneğindeki 11 olduğunu söylemiş olacak. Mantık bu. Gel bakalım 8. A, B ve C birer asal sayı olmak üzere. Altını çizdik. A eksi B çarpı C, A eksi B parantez içerisinde eşittir 47 olduğuna göre A artı C bölü B ifadesinin sonucu kaçtır demiş. 47 nasıl bir sayı? Şöyle yazalım tekrardan. 47 nasıl bir sayı? Asal bir sayı. O zaman 47 asalsa çarpanlarından birinin mutlaka 1 olması gerekiyor. Biri de kendisi olması gerekiyor. Bunlar hepsi asalsa C'nin 1 olma şansı yok. Burada C'nin 1 olma şansı yok. C'yi 1 olarak alamayacaksam 47 olarak alacağım. A eksi B'yi de 1 olarak alacağım. Farkları 1 olan iki tane asal sayımız var. Sadece kim? 3 ile 2. O zaman yerine yazdığımızda A artı C bölü B'de 3 artı 47 bölü 2'den Türkçesi 50 bölü 2, cevap da 25. Doğru cevap da C seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Gel bakalım 9. X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere X ile Y'nin çarpımı 72 eşitliğini sağlayan kaç farklı X sayısı vardır demiş. Arkadaşlar pozitif tam sayıymış bunlar. Tamam, 72'ni hemen bakalım. Aslında pozitif bölenlerini mi istiyor? Evet, bir bakıma pozitif bölenlerini sayısını istiyor diyebilirim. İki türlü yapmaya çalışacağım. 1'e 72 olabilir. 2'ye 36, 3'e bölünüyor 24, 4'e bölünüyor 18, 6'ya bölünüyor 12, 8 ve 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 da karşıda 12 tane olduğunu söyleyebilirim. Ama ben 72'yi asal çarpanlarına ayırırsam 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 72 sayısı 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi olarak yazılabiliyor.
Ben buradan şunu anlıyorum. Ne anlıyorum buradan? Bunun pozitif bölenleri sayısı nasıl bulunuyordu? Onu ben PBS diyorum arkadaşlar. Pozitif bölenleri sayısı. Ne demekmiş bu? Pozitif bölenlerin sayısı. Zaten bölenlerinin sayısı. X burada bir pozitif bölen değil mi? Ne yapıyorduk? Kuvvetleri 1 arttırıyorduk ve çarpıyorduk. 3 artı 1, 2 artı 1'den 4 çarpı 3'ten ne gelecek? 12. İster soldaki ister sağdaki yöntem ikisi de işini görür. Tabi sayı büyüdükçe sağdaki yöntem daha uygun bir yöntemdir. Buna dikkat ediniz arkadaşlar. Evet, gelsin bakalım 10. A, B, C ve D birer asal rakam olmak üzere dijital bir saatte görülen en geç süre A, B, C, D, A, B saat, C, D dakika şeklindedir. Buna göre yukarıdaki ifadeyi sağlayan görüntü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hepsi asal olacak rakam olaraktan. Kimler var zaten asal rakamlarımız? 2, 3, 5 ve 7 olacak. En geç süre tamam. Asal olacaksa 23'lü bir şey olması gerekiyor. 23.57 burada bu en uygun saattir. En büyüğü zaten bu. Hepsi asal mı? Asal. Tüm seçenekler sisteme uyuyor. O yüzden cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Zaten 23 kullanabilirim. Sonra da burada en fazla 59 yazma hakkım var. 57'de yazarak cevabı E seçeneği bulurum. Gelsin bakalım 11. Mine, Azra ve Ebru'nun bir A sayısını asal çarpanlarını yukarıki gibi ayırıyorlar. Her üçü de asal çarpanlardan birinin kuvvetini yanlış yazıyor. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisinde asal çarpanlarına doğru bir şekilde ayrılmıştır? İkilere bakalım. Mine 2 üzeri 4 yazmış. Azra 2 üzeri 4 yazmış. Ebru 2 üzeri 3 yazmış. O zaman 2 üzeri 4'ün doğru olması lazım. Biri yanlış yazıyor bak. Biri yanlış yazıyor. O zaman benim sayımda muhakkak 2 üzeri 4 olacak. 3'lere bakıyorum arkadaşım. 3'ün karesi 3. 3'ün karesi. O zaman 3'ün kareleri doğru. 3'ün karesi olacak. 5'lere bakıyorum. 5'in karesi 5'in küpü 5'in küpü. O zaman 5'in küpü olacak. Benim sayım da burada D seçeneği olacağını söylüyoruz. Çünkü bir tanesi hatalı yazıyor. Bak burada Mine 5'in karesini hatalı yazmış. Azra 3'ün birinci kuvvetini, Ebru da 2'nin 3. kuvvetini hatalı yazmış. A ve B birer asal sayı, C ise bir basamaklı bir asal sayı olmak üzere A artı B eşittir 19 eksi C eşitliğini sağlayan kaç farklı A sayısı vardır? Şimdi C burada bir basamaklı bir asal sayıymış. Bir basamaklı bir asal sayı. Bir basamaklı asal sayılarımız kim? 2 var, 3 var, 5 var, 7 var. Bunlar C. O zaman A artı B 19 eksi 2'den 17 olabilir. A artı B 17 olursa Toplamları 17 olan iki asal sayılarımıza bakalım. Şöyle sayılarımı yazıyorum. 2, 3, 5, 7, 11, 13. Ne gelmiş olacak burada? 17 olarak gidecek. Zaten bundan sonrası yazmama gerek yok. Şimdi arkadaşlar toplamı tekse muhakkak ama muhakkak birinin çift olması lazım. 2'yi koyduğumda burası 15 olur. Bu sistem olmaz. Demek ki C 2 olmuyor. C'yi 3 olarak aldığımda A artı B 19 eksi 3'ten 16 gelir. A artı B'nin 16 gelmesi burada 5 ile 11 uyar mesela. Değil mi? 3 ile 13 uyar. 5 ile 11, 11 ile 5, 3 ile 13, 13 ile 3. Bunlar uydu fark ettiysen. Yani A burada 4 tane değeri bulduk. Devam ediyoruz. Bakalım sırada kim var? A artı B bu sefer 3'ü yazdık. 5'i çıkaracağım. 19 eksi 5'ten 14 olacak. A artı B 14 ise yine 3 ile 11 uyar. 5, 9 olmaz. 7, 7 olmaz. 11, 3 olur. Zaten bu x de vardı burada gene. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Bir de kimi alacağız? 7'yi alacağız. A artı B buradan 19'dan 7 çıkarttığımızda 12 gelecek. A artı B'nin 12 olması buradaki olayın 5, 7, 7, 5 olması anlamına gelecek. Başka 2, 10, 3, 9 olmuyor. 11, 1 de olmuyor. Asal değiller. Buradan sonra şöyle bir mantık kuracağız. Şimdi A'nın alabileceği farklı değerler istiyor. 5'i aldık. 11'i aldık. 3'ü aldık. 13'ü aldık. 5'i aldığımız için bir daha almıyorum. 7'yi aldık. Toplamda 5 tane farklı değerin geldiğini de söylemiş olacağız. Evet, sayfa 22-23'te bulunan asal sayı test 1'i burada bitirdik. Umarım çözümlerimi beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. 2026 baskısının çözümünü sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.